Ey dinleyen kişi! Vaktiyle uçsuz bucaksız bozkırların, rüzgarı kükreyen dağların, suları gümüş gibi parlayan ırmakların memleketinde, Oğuz ilinde Bayındır Han hüküm sürerdi. Han otağını yedi direk üzerine kurar, gök renkli keçe ile örter, altın sırmalı ipeklerle süslerdi. Her yıl baharın en parlak günlerinde büyük bir toy verirdi. O toy ki yalnız Oğuz beylerini değil, uzak diyarlardan gelen elçileri, dostları ve komşu boyların yiğitlerini de ağırlar, han sofrası yiyeceklerle taşardı. O yılda toy vakti gelmişti. Gökte güneş gülüyor, yerde otlar yeşeriyordu. Han otağının çevresi rengarenk çadırlarla dolmuştu. Kimi koyu mavi, kimi kızıl, kimi ak çadırlar, tıpkı göğün yıldızları gibi bozkıra serpilmişti. Kösler vuruluyor, davullar çalıyor, kopuz sesleri yüreklere sevinç doluyordu. Bayındır Han, altın işlemeli tahtında oturmuş, gelen beyleri ve yiğitleri selamlıyordu. Beyler birer birer huzura gelip hediyelerini sundular. Kimisi avladığı beyaz geyiğin postunu getirdi, kimisi dağlardan çıkardığı parlak taşı. Ve derken hanın gözü obada yiğitliğiyle nam salmış ama hala evlenmemiş bir gence takıldı. Bamsı Beyrek. Henüz 20'li yaşlarının başındaydı. Uzun boylu, omuzları geniş, gözleri kartal gibi keskin bakardı. Atını 1000 adım koşturur, okunu 100 adım öteye saplardı. Yiğitliği kadar mertliği de dillere destandı. Bayındır Han kaşlarını hafifçe kaldırdı, gür sesiyle konuştu. "Yiğit evlenmezse ocağı tütmez, ocağı tütmeyenin de adı kalmaz. Gel hele sana gönlünce bir kız arayalım." Beyrek başını hafifçe eğdi ama gözlerinde gururlu bir parıltı vardı. "Hanım, izninle gönlümün eşini kendi gözümle bulayım. Sevda emanet işidir. Zorla olmaz." Han gülümsedi. "Öyle olsun yiğidim. Kısmetin bol olsun." Günler sonra Bayındır Han büyük bir at yarışı düzenledi. O gün bozkır gökyüzünün mavisiyle ışıldıyordu. Yarış alanı erkekler kadar kadınlarla da dolmuştu. Oğuz boylarının kızları renk renk kaftanlar içinde atlarının üstünde birer peri kızı gibi dizilmişti. Aralarında bir genç kız vardı ki gözleri karanlık gecede parlayan yıldızlar gibiydi. Saçları rüzgarda dalgalanan kara ipek misali omuzlarından dökülüyordu. Banı Çiçek idi bu, Deli Karçar'ın kızı. Beyrek'in yüreği onu görür görmez fırtınaya tutulmuş deniz gibi çarptı. Kılıcını 1000 kez sallamış, okunu 1000 hedefe yollamıştı ama böylesine güçlü bir hisle ilk kez karşılaşıyordu.
Yarışta ikisi de ok atma müsabakasına katıldılar. Beyrek'in oku hedefin tam göbeğini deldi. Banı Çiçek'in oku ise onun okunu tam ortadan yardı. Kalabalık bir an sessizleşti, ardından "Vay" diye haykırdı. Bu, yiğitlikte eşitliğin işaretiydi. Beyrek gülerek seslendi. "Seninle ok kardeşi olduk." Banı Çiçek'in dudaklarında hafif bir gülümseme belirdi. "Belki gönül kardeşi de oluruz, yiğit." O andan sonra ikisinin arasında görünmez bir bağ oluştu. Yarış bittikten sonra Beyrek ailesini alıp Banı Çiçek'in obasına gitti. Babası Deli Karçar, misafirperver ama sert bakışlıydı. Kızının taliplerini kolay kolay kabul etmezdi. Otağın içinde ağır bir sessizlik vardı. Deli Karçar derin bir nefes aldı ve konuştu. "Yiğit, kızımı almak kolay değildir. Önce bana 12 baş düşman getireceksin, sonra kızımı sana vereceğim." Beyrek meydan okuyan bir gülümsemeyle cevap verdi. "Sözün söz, başların başı bana kısmet." O gün iki genç halkın önünde nişanlandı ama yol uzun, engel çoktu. Beyrek 12 baş düşmanı getirmek için sefere çıktı. Yanına seçme yiğitlerini aldı. Atları rüzgar gibi bozkırda koştu. Günler geçti, dağlar aşıldı. Ancak bir gece ormanın derinliğinde pusuya düştüler. Düşman beyleri karanlıkta saldırdı. Beyrek kılıcını çekti, üç düşmanı bir anda yere serdi. Fakat sayıları çoktu. Zincirler boynuna vuruldu, elleri bağlandı. Uzak bir kaleye götürdüler. Taş duvarlı, penceresiz, karanlık bir zindana kapattılar. Günler, aylar geçti. Obasında ise onun öldüğü sanıldı. Babası kara börk giydi, annesi her gece ağıtlar yaktı. Banı Çiçek'in babası sözünü tutmak zorunda olduğunu söyledi. "Yiğidin öldü. Kızım başka biriyle evlenecek." Ama Banı Çiçek gözlerini yere indirmeden cevap verdi. "O ölmedi. Benim gönlüm onunla gömülür. Başkasına varmam." Yıllar böyle geçti. Beyrek zindanda, demir parmaklıkların ardında gökyüzünü bir avuç pencereden izledi. Umudunu yitirmemek için her gün Banı Çiçek'in gülüşünü, gözlerinin parlaklığını düşündü. 12 yılın ardından bir gece zindanın kapısı hafifçe aralandı. Gardiyanlardan biri eskiden ona iyilik etmişti. Fısıldadı. "Git yiğidim, özgürlüğün seni bekliyor." Beyrek zincirlerini kırar gibi hızla çıktı. Atlara bağlanan eğerler hazırdı. En sevdiği atına atladı. Ay ışığında bozkır gümüş gibi parlıyordu. Rüzgar saçlarını savururken kalbinin sesi nal seslerine karışıyordu. Geceyi yara yara obasına doğru sürdü. Obasına vardığında tam ortada büyük bir toy vardı. Ama bu toy sevinç için değil, Banı Çiçek'in istemediği bir bey ile evlendirilmesi içindi. Çadırın kapısından içeri girdi. Herkes sustu.
Beyrek kılıcını masanın üzerine koydu ve gür bir sesle haykırdı: "Ben sağken kimse benim sevdamı alamaz." Toy karıştı, kılıçlar çekildi, nefesler tutuldu. Beyrek karşısındaki beyi alt etti. Deli Karçar'ın gözleri doldu, sesi titredi. "Yiğidim geri döndü, kızım senindir." Banı Çiçek gözyaşlarıyla Beyrek'in boynuna sarıldı. O an yılların hasreti bir anda silindi. Toy yeniden kuruldu, kösler vuruldu, davullar çaldı. Kopuzcular destanlar söyledi. Oğuz'un en görkemli düğünü yapıldı ve toyun sonunda ak sakallı Dede Korkut geldi. Kopuzunu eline aldı, otağın ortasında durdu. Beylerin huzurunda şöyle dua etti: "Yiğidin adı kalsın, sevdan daim olsun, soyun çoğalsın, yurdun kutlu olsun." Ve böylece Bamsı Beyrek'in adı Oğuz ilinde sonsuza dek yaşadı.